Ne oluyor lan, canlı yayına mı geçtim, ananı sikeyim dur.
Nvidia ayarları ve E N D S Optimization gülmüş adam random atmış.
Ne oluyor lan, canlı yayına mı geçtim? <laughs> Canlı yayına geçtim, ananı sikeyim.
Yarma kanka, BIOS ayar yapmadan nasıl F P S boost elde edeceğim diyor.
Nvidia ayarları ve
E N D S Optimization gülmüş adam random atmış.
<laughs> Canlı yayına geçtim, ananı sikeyim.
Yarma kanka, BIOS nasıl yapacağız? BIOS ayarlarından diyor adam. Nasıl yapacağız? BIOS ayarlarından.
Evet abi, canlı yayını şöyle alsak.
Bir tanesi bir. Ay yayın şeyin sesi gitmiş.
Evet abi, canlı yayını şöyle alsak.
Şarkının. Dediğim.
Şunu da şöyle koysam biraderim.
Ay yayın şeyin sesi gitmiş. Şarkının.
Sen de şöyle kalsan biraderim. Amına koyayım, mon- monitörün sağ ekranı var ya full dolu birader. Sen de şöyle koysam biraderim.
Olur öyle şeyler.
Sen de şöyle kalsan biraderim. Amına koyayım, mon- monitörün sağ ekranı var ya full dolu birader. Şunu bir kapat. Şunu da sağ ekrana al babu. Neyin ne olduğuna buradan bakacağım. Hep yayıncı olmak istemişimdir babu.
Baba.
Şimdi şöyle yapalım. Şunda bir sıkıntı var mı? Tam ekran mı? Tam ekran.
Kameraları koydun mu? Benimkini koymadın değil mi?
Yok birader, daha hiçbir kamera koymadım. Hem koyabilmem için
Gerek yok ya. Sen kendi kameranı koyacaksan koy.
bir abi
Sanki yüz elli bin kişi izliyor.
Daha hiçbir kamera koymadım.
aynen aynen. Bir ses bakayım.
Sen kendi kameranı koyacaksan koy.
Bir abi aynen aynen.
Sanki yüz elli bin kişi izliyor.
Bir ses bakayım. Abi aynen aynen. Bir ses bakayım. İyi ya. C S'ye giriyorum.
Giriyorum ben oyuna.
İyi ya. C S'ye giriyorum.
Giriyorum ben oyuna. Benim sesim nasıl geliyor?
İyi iyi. İyi ya. C S'ye giriyorum.
Benim sesim nasıl geliyor?
İyi iyi.
Bir ısınma bakayım. Bir ısınma bakayım. Oo, F P S'i bayağı düşürüyor ha. üç, üç yüz alıyordum, yüz elliye falan düşüyor.
Evet evet. F P S düşürüyor zaten.
Oo, F P S'i bayağı düşürüyor ha. Oğlum bir de gecikmem arttı lan.
Evet evet.
üç yüz alıyordum, yüz elliye falan düşüyor.
F P S düşürüyor zaten.
Oo, F P S'i bayağı düşürüyor ha. Oğlum bir de gecikmem arttı lan. üç yüz alıyordum, yüz elliye falan düşüyor.
E, gel biz girelim bence. Ne diyorsun?
Gel girelim. Oğlum bir de gecikmem arttı lan.
Çıkan Z, gelen Z.
Gel biz girelim bence.
Kaç kişi izleyen Z.
Gel girelim. Abiler anlık bir izleyici diyor. Vallahi ben de şey yapamadım. Şu yayının bir saniye şuna bir bakayım birader.
Çıkan Z, gelen Z. Kaç kişi izleyen Z.
Gel girelim. Yo, yayının kalitesi yeter. Ah yaş. Evet bak ben bak benim yan ekranda donmalar başlamış, bak kasıyor.
Ve kendine gel.
Abi yani dört bin altmış da buna yetmiyorsa zaten yatsın aşağıya. Rekabetçi mi atayık?
Tabii.
Şu ekranları bir kapatalım mı ya? Sıkıntı edecek. Kapadım. Kapadık ya. Rahatladı mı? Bir tık daha rahatladı ya. Telefondan bir kontrol edeyim yayını bakayım.
Haydi. Double at double.
Olmazsa böyle devam ederiz.
<clears throat>
Dust iki.
Bakayım telefondan nasıl gözüküyor. Bakayım telefondan nasıl gözüküyor.
Vay aman koyayım, kim kabul etmiyor ya?
Ya birader bu ne böyle? Ben biraz daha açayım sesimi. Let's run. Of.
Bir tane zibi.
Abi. seksen M S ne?
Yapma Kamil.
Amına koyayım.
Kestane çizildi.
Abi. Gecikmem yüksek ya. Attığım mermi gitmedi adama.
Hello.
Ne oluyor oğlum?
Zın. Poyraz'ın şeyi.
Zınk. Evrilmiş ya.
Demiş. Bir de bir tane zibi.
I go B.
Skinli beş yedi'ımızla. Ciddi oynuyoruz değil mi?
Aynen Joniko. Isınmadım.
Şarkı gerekmiş.
Abi yayının gecikmesi var ya. otuz saniyeye çıktı birader.
Ne oldu?
otuz saniye sonra giriyor görüntü yani oraya.
Ya olmaz be.
It's A? It's A? Info, info, info.
What the fuck bro?
Guys.
Kanka hepsi adı.
Guys, without info, we can't play together.
Guys, give me info bro. Evet. Sakin olun ya.
Amına koyayım.
Guys, we need to share the info quickly. As it possible.
Bir tanesi B.
Oo, bu da bu tarihi ya.
Orange, come with me in B.
Oo, okay. Little. Al sonra bro, sonra bro.
Okay, it's okay.
Mid look. Mid smoke. Ee, mid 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 mid.
It's mid, it's mid.
Don't pick, don't pick.
Buna koyayım, adam sağa geçmiş.
Amına koyayım, ben nereye takıldım?
Adama.
Sen de durumlar nasıl?
Sıkıntı kardeşim. Birazcık zorluk çekiyorum.
<laughs> Biraz göğsün daralıyor gibi.
Öyle bir kasmak. Evet, göğsüm bir tık daralıyor.
Kardeşim. Yok öyle şeyler. Yayıncı olmak zor.
Yani kanka ben dedim.
Ama biri karambitini düşürmüş.
Abi dedim hani bu sistem yeter herhalde canlı yayın yapmaya.
<laughs>
Ama bu da çok zorlanıyor. Bu sistem de çok zorlanıyor.
Evet. E, A.
Okay.
E, Cihan, e, Blue. Mid bro. Mid look. Ya aman okuyayım adama şey ve ar, ar, back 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 back.
Oğlum.
Nice try, nice try.
seksen dört.
Lan nereye düştük amına koyayım ya.
Abi benim bir tık oynayamamazlığım canlı yayından kaynaklı.
No problem bro. Sıkma da şunları.
Niye?
Delirtme sokağa.
Niye abi?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Burası renkli dünya değil oğlum. Mid smoke. Ne sekti bu smoke ama? Fake olabilir.
B B B.
Okay, okay.
Gobi gobi.
Ne oluyor lan?
Abi sen niye sola bakıyorsun?
Ne oldu amına koyayım?
Abi adama var ya doksan yedi vurmuşum. Ölse. Öl, ölse bu el bizimdi.
Geri
Kanka artı bir dakikaya çıktı gecikme.
Nasıl
Artık on dakika arkadan gelir.
Mid smoke.
Okay.
Uh, mid two. E, don't pick. A W P. A W P nasıl deniyor amına? Burada biri bayılmış lan.
Mid smoke. They coming in A.
Don't peek orange.
Okay.
Ee, bir çık da ben A W P ile bakayım ya. Ee, adam bakıyor.
Mid, mid. Molotov.
Bomb A. Bomb A.
Two mid, two mid.
Okay.
Para sende. Na, o A W P var, alsana.
Nice, nice.
Aldım.
Atayım mı?
Yok.
I go in.
Atamıyorum ya. Bir tane Z B.
A, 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 A.
Ya birader.
A, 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 A.
Eyvah. Eyvah.
Guys, full A, full A.
Eyvah. Çok.
Ben vurdum, ananı avradını sikerim senin oyun.
One Tetris. One follow.
Abi flash da bakıştı herif ya. Altından dolaşacak biraderim.
Stay, stay, mid, stay.
Abi.
I stay, stay, bro.
Nice try, nice try. Take my motive bro, okay?
Şaka mı?
A second meter. A second meter.
Abi. O zaman tak o
Uh, bro. B.
Go B, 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 yeah, B.
zaman taktik belli.
Yeah, two A, three B.
B, go B. Go B, everyone.
Okay, okay, two, two, two B. Ha sen A'da kalsaydın ya.
Adam herkes için dedi biraderim.
Kanka öyle olur mu? A girecekler.
What happened in the A?
Ha şimdi A girdiler.
Mid.
Is anyone in the A? Here is the piece. I'm in the kitchen.
Değil mi vallahi burada?
B is the soft, go A.
Mid bro.
A or B, we are.
To mid, to mid.
One bank.
A W P mid. Oh, e, e, headshot one more. Low H P. Poyraz koş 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 koş.
Connector one.
I watch the bomb.
Amına.
Jungle.
I watch the bomb. I watch the bomb.
Onun canı birdi galiba.
Come with me, one person.
Aa, bu A W P almayacaktım.
Good boy, good boy.
Nice nice. Ona headshot attım ben.
Nice, nice. Let's continue like
E, A W P bro.
I'm going to B.
A W P nasıl deniyor? Biz yanlış mı söyledik?
Kanka adam yani bilmiyorum, adam öyle.
A W P. Evet, evet.
Amına.
Walk like with shift.
Mid one, mid one.
Ooh, little girl.
B B. I kill one.
Habibi, welcome to Morocco.
Ya what the fuck, amma şimdi mi oraya geliyorsun ya? Kim o?
Help me on the B.
Kimdir da?
Help me on the B.
Ee, Mid, mid one.
Someone help here. Oh, I said someone come.
Abi sağdaki mi soldaki mi? Bir karar ver.
Çok çok götten çıktım.
Ya bir üç saniye daha verse ben oranın içinden geçerdim. Biraz geç kaldık. Öyle bakıştım sağa sola.
Hep geç kalıyoruz ya. Bak. S S G diyorsun ya.
Ha.
Come with me, two person in B, please. Two person just.
Ya yürü yürü.
Okay, one go like this here.
Amına koyayım.
Ee, A.
Go with the shift, with shift.
Flash.
I'm looking up
yedi canım var.
Solda mı?
on the B.
Bilmiyorum. Smoke geldi.
Mid.
Bombaya oturttu beni adam.
Vurdum amına koyayım.
Please as well.
Ne oluyorsun?
Connector.
Yes, left, left, left. Alo sol.
Stairs.
Ya.
Sen İngiliz sandım bunu.
Oh, oh.
Two connector.
Kon- Konnektör orası oluyor herhalde bak. O girdikleri yer.
Evet. Konnektör orasıymış. Oy, Opel Corsa.
Böyle kadar. Bu adam nasıl yedi vurmuş? Koç o koç. Bu tarzı bir.
Reis yayın kontrolü yapıyor.
Bu adam nasıl yedi vurmuş?
<laughs>
Ha, yayıncı yayın var mı?
Abi yayın kolu geldi. Vallahi yayın açmak bana göre değilmiş birader. Bu neymiş ya?
Reis yayın kontrolü yapıyor. Ben şu an sana göre değil.
Biz anca biz anca video açarız.
Ha, yayıncı yayın var mı? Bro.
Abi yayın kolu. Ha.
Bir kere bomba çözemedim ya şu oyunda.
One person come with me on the B.
Yok.
Come with me, come with me. Walk with shift, walk with shift here. Go outside for the kitchen, go outside.
Poyraz A bak, Poyraz nereye gidiyorsun?
It's clean, no problem.
Abi.
Abi geriler. Ee, ey bro.
Rahat ol, bakma bakma bakma. Onun üst. Aşağıda.
Okay, you need help to A.
Bayıldı.
Abi yukarıda dur. Yukarıda benim yerimi biliyor.
Someone talk with.
Abi ben bu çıkmadan vurdu. Sikerim gecikmeni ya.
Okay, come A, come A.
Amına koyayım ya. Vuramayan adam gelir beni vurur.
Abi neymiş, yayın bize göre değil.